Herkese iyi akşamlar. Bugünkü Konyaspor maçı ile ilgili gerekli analizlerle oyuncularımızı en hızlı bir şekilde yönlendirdik, hazırladık diyelim. Çünkü zamanımız yoktu. Bir gün yenileme, bir günde hafif bir statik antrenmanla maça çıktık. Ama sonuçta Konyaspor'u tanıyorduk, biliyorduk. Uzun zamandır takip ettiğimiz bütün takımları takip ediyoruz. Yapmış olduğumuz analizlerle oyuncularımıza e, güzel e, görüntülerle hücumda ne yapıyorlar, savunmada ne yapıyorlar, ikinci bölgede ne yapıyorlar gibi her şeyi anlattık, gösterdik. Bugün de oyunlarımız kendi evimizde e, beklediğimiz gibi beklentilere güzel bir cevap vererek iyi ve güzel bir oyuna farklı galibiyet elde ettik. Taraftarlarımızın da bu soğukta gelip maç baş başından sonuna kadar oyuncularımızı, takımımızı desteklediği için onlara da teşekkür ederim. Bu galibiyetten dolayı da oyuncuların verdiği mücadeleden dolayı onlara da teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Birkaç tane stoper adaylarımız vardı. Hepsini değerlendirdim. Sonuçta başkanımızla yöneticilerimle yaptığım toplantı. Bonucci'de karar verdim. Karar kıldık. Hem ekonomik anlamda hem Bonucci'nin kariyeri ve tecrübesi anlamında Bonucci'nin bize daha faydalı olabileceğini düşündük ve böyle bir karar alarak Bonucci'ye evet dedik. Sonuçta burada Cengiz, İrfan isimler önemli değil. Çubuklu'yu sırtına giyip sahaya çıkan her oyuncu bizim için değerli. Sezon başından bugüne kadar İrfan'ın gösterdiği performansa kimse unutmasın. Cengiz tamam bir maçta dört gol attı, güzel işler yaptı ama her maç Cengiz oynayacak diye bir kural yok. Burada kimi ise Maça göre, rakibe göre değerlendiriyoruz. Bir de dört günde maç oynadığımız için Cengiz oynar, İrfan oynar, Emre Mor oynar, Tadiç oynar, King oynar, Ryan Kent var elimizde birçok oyuncu var. Biz de bu oyuncuları maç maç değerlendirerek, yük dağılımını birkaç oyuncu üzerinden alarak, e, rotasyon yaparak yolumuza devam etmek istiyoruz. Bu onun için kariyeri ortada. Uygunup olmadığını ben size bırakayım Volkan Bey. Yani. Değil mi? Buyurun. Yaptıkları da ortada yani sonuçta. Yani şimdi baktığınız zaman arayışımız sürüyor. Arayışlarımız devam. Mevkisel olarak konuşmayalım. Arayışlarımız devam ediyor. Diyelim. Genç bir oyuncumuz. Dediğiniz gibi yetenekli bir oyuncu. Top ayağına yakışıyor. Topu kolay kaybetmiyor. Oyunu iyi görebiliyor. Kısa uzun her yere istediği pasları atabiliyor görmediğiniz e, aslında çok iyi de frikikler atabilen, çok iyi şutlar atabilen bir oyuncu. Ama dediğim gibi biz geniş bir kadroya sahip olduğumuz için Bartu bu kadroda e, bizim oyuncumuz, bir parçamız. Ama bunları yaparken de başka eksikleri olan bir oyuncumuz. Birazcık daha hava toplarında, ikil mücadelelerde birazcık daha sertleşmesi lazım. Şimdi biz maç maç düşünüyoruz. E, öncelikle yani rekorlarla falan ben çok da fazla ilgilenmiyorum. Ee, ama bazı maçlar vardır. Üç tane postona girersiniz. Bir tanesini atarsınız. Bir sıfır maçı alırsınız. Önemli olan bizim burada maçlarımızı üç puan alarak yolumuza devam etmemiz. Çünkü şampiyonluğa oynuyoruz. Bazı maçlar vardır. On tane postona girersiniz. Dört tane, beş tanesini atarsınız. Bugünkü maçta öyle oldu. Sonuçta biz rekorlar ya da başka şeyler değil maçlarımızı kazanmak için sahaya çıkıyoruz. Tabii farklı güzel oranı farklı da bir galibiyet gelince o daha da güzel bir şey oluyor bizim için. Ee, 1-0, 2-0 kazanalım. Bütün maçlarımızı kazanalım. Şampiyon olun. Benim bütün derdim o. Biz de şu anda e, herhangi bir resmi teklif olmadığı için bizim de e, daha yani gideceklerle ilgili tam %100 bir karar vermediğimiz için şu an bütün oyuncularımız bizim oyuncumuz. Hep beraber çalışmalarımıza devam edeceğiz. İyi akşamlar diliyoruz. İyi akşamlar sağ olun.